Civciv Cikcik. Bir zamanlar geniş ve yemyeşil bir çiftlikte yaşayan sevimli bir civciv vardı. Adı Cikcik'ti. Cikcik, minik sarı tüyleri ve parlak gözleriyle herkesin sevgilisiydi. Ancak Cikcik'in en belirgin özelliği her şeyi merak etmesiydi. Cikcik her gün yeni şeyler keşfetmek için çiftliği dolaşır, gördüğü her şeyi incelerdi. Bir gün güneşin ilk ışıklarıyla uyanan meraklı civciv, çiftliğin uzak köşelerinden birinde daha önce hiç görmediği bir çiçek bahçesi keşfetti. Çiçekler o kadar renkli ve güzeldi ki Cikcik hemen onları incelemeye başladı. Çiçeklerin arasında gezerken bir arı gördü. Arı çiçeklerin nektarını topluyordu. Meraklı civciv arının ne yaptığını çok merak etti ve ona sordu. Merhaba küçük arı, ne yapıyorsun burada? Arı nazikçe cevap verdi. Merhaba meraklı civciv, ben çiçeklerin nektarını topluyorum. Bu nektarları kovanımıza götürüp bal yapıyoruz. Cikcik arının anlattıklarını duyunca çok heyecanlandı ve bal nasıl yapılır diye sordu. Arı civcive bal yapmanın uzun ve dikkatli bir süreç olduğunu anlattı. Cikcik arının sabrına ve çalışkanlığına hayran kaldı. Ben de sizinle bal yapmaya yardımcı olabilir miyim diye sordu. Arı gülümseyerek, bal yapmak için çok çalışmak ve sabırlı olmak gerekir. Ancak senin yardımını kabul etmekten mutluluk duyarız. İlk olarak çiçeklerin nektarını nasıl toplayacağını öğrenmelisin, dedi. Cikcik hemen işe koyuldu. Arı ona nektar toplamanın inceliklerini öğretti. Cikcik minik gagasıyla çiçeklerin içine uzanıp nektar toplamayı öğrendi. Bu süreçte arılarla birlikte çalışmanın ne kadar keyifli olduğunu fark etti. Günler geçti. Cikcik her geçen gün daha da ustalaştı. Artık nektar toplamak onun için çocuk oyuncağıydı. Bir gün arılar Cikcik'e büyük bir sürpriz hazırladılar.
Kovanda büyük bir bal partisi düzenlediler. Cikcik arılarla birlikte dans edip eğlendi ve kendi topladığı nektarlardan yapılmış balların tadına baktı. Civciv bu macerasından çok şey öğrendi. Arıların çalışkanlığına ve sabrına hayran kaldı. Onların hayatını daha iyi anladı. Ayrıca merak etmenin ve yeni şeyler öğrenmenin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha fark etti. Masal bu ya, Cikcik o günden sonra çiftlikteki diğer hayvanlara da öğrendiklerini anlattı ve herkesin arılarla ilgili daha fazla bilgi sahibi olmasını sağladı. Çiftlikteki herkes arılar ve onların yaptığı bal hakkında daha fazla şey öğrendi ve Cikcik'in merakı sayesinde daha bilinçli hale geldiler. Ve sevimli civciv her yeni güne yeni bir merakla uyanmaya devam etti. Kim bilir, belki de yarın yeni bir macera onu bekliyordur.